Evet, günaydın arkadaşlar. Neyi bekliyorsunuz siz böyle? He, kahvaltıyı yaptınız. Kim gelecek? Ha, kim gelecek? Ha, Tekir gelecek. Siz Tekir'i mi bekliyorsunuz? Niye? Ha, sevgililer günü bugün değil mi? Allah, prenses. Biraz zor Tekir'in gelmesi. Ben aşağı mahallede gördüm onu. Ya. Oğlum. Maalesef balım. Evet, aşağı mahalledeydi. Tekir'den umudunu kesin siz. Evet. Beklemeyin boşuna. Aslında boşuna da bekliyorsunuz. Yani olacak yani. Her gün sevgililer günü olması lazım değil mi? Öyle değil mi balım? He? Evet. Ya. O ne öyle bugün sevgililer günüymüş de bilmem ne. Boş ver, siz üzülmeyin yine de. Gelir belki akşama kadar, daha vakit çok. Evet. Bekleyelim bakalım. Evet. Ama gelmeyebilir de bak, ben size diyeyim. Tamam mı? Hiç ümitlenmeyin boşuna. Sonra hayal kırıklığı yaşamayın. Sonra öyle oldu böyle oldu falan yok. Sen ne yapıyorsun kız? Bunun hiç umurunda değil vallahi sevgililer günü falan. Bu karnını doyuruyor. Senin kimse kutlamadı mı gününü? He mi? Ha, senin arkadaşın yok daha henüz. Tamam. Yalnız balım ve prenses dört gözle Tekir Efendi'nin gelmesini bekliyorlar. Tekir de biraz zor gelir vallahi, aşağı mahallede gördüm ben onu. Evet. Balım. Çünkü Tekir bu saatlerde gelmesi lazımdı normalde. Gelmedi. Neyse üzülmeyin ya. Olur böyle şeyler. Ha? Değmez yani. Öyle mi prenses? Bence de takma balım boş yere adam. Gelmiyor mu? Boncuk geldi. Boncuk. Gel bakayım gel. Seninkini kutladı mı Tekir Efendi? Hediye mediye olmadığına göre yok, kutlamamış. Ama hediye de şart değil yani, değil mi? Evet. Şimdi kuma kavgası başlıyor. Sakın ha. Bugün bak ayrı bir gün ya. Hani siz kavga etmeyin. Özel bir gün bugün. Şşt. Şiddet yok. Hayır.
Boncuk diskalifiye oldu. Kuşlarımız da bugün ekmek bekliyorlar. Bugün ekmeğimiz yok. Biraz mamadan verelim onlara. Evet. Bugün de boş geçirmeyelim. Onlara da mama verelim bugün. Balım. Yine senin bugün hey heyler üstünde. Ha? Ne oluyor böyle? Olur mu ya? Allah Allah. Herkese saldırıyorsun. Böyle sinirlilik olmaz. Hayır olmaz. Yakışmıyor sana. Hiç yakışmıyor. Sonra sen bir de ayrımcılık yapıyorsun herhalde Karama karşı. O siyah diye sen onu hiç sevmiyorsun gibi. Ha? Öyle mi? Prensese hiçbir şey dediğin yok. Boncuğa ve Karama. Yok öyle. Ayrımcılık yapmayacaksın. Tamam mı? Hepimiz eşitiz değil mi? Ha? Evet, bak. Karamın güzelliğe bakar mısın? Değil mi kızım? Sen de bir daha sakın öyle yapmıyorsun bak.